Sergen Yalçın ne dedi? Bizim dedi maçımızda dedi Galatasaray'la yapılan maçta hakem bizim aleyhimize hata yaptı ve maçı kaybetmemize sebep oldu. Hatırlarsanız o maçta 2 metre Galatasaraylı oyuncu öndeydi ve buna rağmen offside verilmemişti ve Galatasaray o maçı kazanmıştı ve 3 puanın sahibi olmuştu. Bir sonraki maçta Antalyaspor kazanmış. Devamında aynı hakem hocam sizin maçı telafi ettik demiş Sergen Yalçın'a. Bu ifadeler doğru ise, ki ben doğru olabileceğine inanıyorum. Neden mi inanıyorum? Çünkü ekranlarda biz pozisyonları görüyoruz. VAR kayıtları var. Her şey var. Başka pozisyonlara da bakıyoruz. Bu bütün takımlar için geçerli. Bazen öyle durumlar yaşanıyor ki pozisyona bakıyorsun kırmızı kart, direkt kırmızı kart ya da penaltıya %100 elleri açık, direkt topa müdahale ediliyor, penaltı, penaltı verilmiyor. Böyle birlikte oynuyoruz. Sürekli oyunu durduran bir hakemler var. Dokunsan hemen geriye düşüyorlar. Bizim ülkemizde bu yüzden futbol gelişmiyor. Fenerbahçeli, Galatasaraylı, Beşiktaşlı kardeşlerim. Avrupa'daki maçları izliyorsunuz. Avrupa'da ufak tefek pozisyonlara faul çalınıyor mu? Çalınmıyor. Ufak tefek pozisyonlara da penaltı da verilmiyor. Penaltı penaltı gibi olacak derler her zaman. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın maçlarına baktığımızda Avrupa'daki bu pozisyonları görüyorsunuz. Diyorum kendi kendime, pozisyon Türkiye'de olsaydı penaltı verilirdi. Hayır kardeşim. Korakor mücadele olacak, korakor. Öyle her şeye düdük çalmayacaksın. O yüzden VAR hakem uygulaması kesinlikle doğru karar. Hatta ana hakem de kesinlikle değişmesi lazım. Ufak tefek pozisyonlara şimdi ana hakem bizim Türkiye'de faul çalacak. Çalmayacak. En güzel hakemleri çağıracaksın ve en güzel futbol oynanacak bu ülkede. Bu futbolun gelişmesi için hakem değişiklikleri şart. Hem de kökten değişmesi lazım. Bana katılıyor musunuz?